Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kulaklıktan sağ soldan ses gelmiyorsa, yani soldan daha fazla ses, sağdan hiç gelmiyorsa onu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Nasıl düzeltebileceğinizi göstereceğim. Önce ayarlara giriyorsunuz. Ondan sonra burada erişebilirlik var. Erişebilirliğe tıklıyorsunuz. Buradan zaten duyma desteğini göreceksiniz. Burada mono sesin kapalı olması gerek. İki hoparlörde de aynı sesi oynatın diyor. Tüm sesleri kapatabiliyorsunuz. Bu sağ sol olan yer dengede olması gerek arkadaşlar. Siz de mesela şu nokta sağa gitmiş olabilir, sola gitmiş olabilir. O tam ortada olması gerek. Bunlara dikkat etmeniz gerek. Bir de kulaklığın ses ayarlarını bozmuş olabilirsiniz. Kulaklığı bozmuş olabilirsiniz. Solunu, sağını mesela. Onlara dikkat edin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.